Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Süveyde'deki çatışmalar üzerine Suriye'nin nereye gittiğini konuşuyoruz, tartışıyoruz. HTŞ güçlerinin infaz ettiği Dürzilerle ilgili yeni görüntüler gelirken gündem bir yandan İsrail ile Suriye arasındaki yeni müzakerelere, diğer yandan Fırat'ın doğusuna kayıyor. Bu süreçte Türkiye'nin takınacağı tutum kuşkusuz öne çıkıyor ve Ankara'dan gidişata dair açıklamalar var, müdahale sinyalleri geliyor. Suriye-İsrail arasındaki yeni görüşmelerde Türkiye'nin de rol aldığını anlıyoruz. Aynı zamanda Ankara çatışmaların Suriye'yi parçalayacak şekilde tehlikeli bir yola girmesine karşı gardını alıyor. Süveyde'deki süreç Ankara'da epeyce tedirginlik yaratmışa benziyor. Bu gerilimli atmosferde ABD ve Türkiye'nin Suriye Demokratik Güçlerine yeni düzene entegre olma konusunda 30 gün süre verdiğine dair iddialar da ortaya atıldı. Milli Savunma Bakanlığı talep etmeleri halinde Suriye'nin savunma kapasitesini güçlendirmek ve terörle mücadelesine destek olmak için elimizden geleni yaparız diye çıkışıyor. Denkleme İsrail'in de dahil olduğunu düşünürsek bu çıkış gayet ileri bir tutum sayılır. Cumhurbaşkanı Erdoğan gelişmeleri Türkiye'nin bir meselesi olarak gördüğünü vurguluyor. Öteden beri Suriye'yi ve başka yerleri ele alırken bu yaklaşım tekrarlanıyor. HTŞ'nin karıştığı katliamlar ve insanlık suçlarına rağmen Erdoğan, Ebu Muhammed el-Colani'nin liderliğini orada dik bir duruş sergilemiştir. Şu ana kadar herhangi bir taviz söz konusu değil diyerek övüyor. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack da Erdoğan'la aynı çizgide ya da aynı söylemde yer alıyor. Bence çok az kaynağa sahip olan yeni hükümet elinden gelenin en iyisini yapıyor diyerek HTŞ'ye kredi çıkıyor Amerikalı özel temsilci. Ankara bir taraftan Türkiye'de İmralı sürecinde sistemi ne kadar esnetebileceğine bakıyor, bunu tartışıyor, komisyonlar kurulacak. Diğer taraftan sınırın altında tek Suriye, tek hükümet ve tek ordu şiarını taraflara dayatıyor ya da dayattırıyor. Bunun için bütün imkan ve kabiliyetlerini de kullanıyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'yi en az 4 parçaya bölme planlarından söz ederek bu politikanın hayata geçmesini engelleyeceğiz diyor. Fidan, İsrail'den destek arayan gruplara da bölmeye ve istikrarsızlaştırmaya doğru giderseniz bunu milli güvenliğimize doğrudan tehdit olarak algılar ve müdahale ederiz diye uyarıyor. Son derece ciddi bir tablo oluşmuş durumda.
Barak da bu konuda Hakan Fidan'a pas veriyor. Amerikalı özel temsilci İsrail'in parçalanmış ve bölünmüş bir Suriye'yi tercih ettiğini vurguluyor. Barak, ABD'nin Suriye'deki yeni hükümete desteğini yinelerken HTŞ ile işbirliği yapmaya alternatif bir B planı olmadığını da söylüyor. Barak ayrıca Türkiye'nin Suriye'ye olası askeri desteğine ilişkin bir soru sorulduğunda Türkiye ile Suriye arasında bir savunma anlaşması yapılması ihtimali konusunda ABD'nin herhangi bir tutumu olmadığını belirtiyor. Yani buna karışmayız diyor ama İsrail'in Türkiye'nin askeri üs edinmesi konusunda bir kırmızı çizgi çektiğini de biliyoruz. Bu bir sır değil. ABD ile Türkiye arasındaki bu eşgüdümün SDG'ye dönük tarafında ne var? Bu tabii ki bunun yanıtı bundan sonraki sürecin en kritik tarafını oluşturuyor. Süveyde'deki olaylar SDG açısından çift yönlü iki sonuç üretti. Birincisi, HTŞ IŞİD'vari unsurlar barındıran aşiret güçlerini Süveyde'den sonra Fırat'ın doğusunda da harekete geçirebilir. Bu SDG'ye karşı öne çıkan tehlikeli senaryoların başında geliyor. SDG'deki Kürt-Arap ortaklığını hedef alabilirler. Rakka, Deir ez-Zor ve Haseke'deki Arap aşiretlerini SDG'ye karşı kışkırtabilirler ya da HTŞ güçlerini aşiret güçleri olarak sahaya sürebilirler. Fakat Süveyde'deki olaylar aynı zamanda HTŞ'nin düzenli ordu ve emniyet güçlerine sahip olamadığını, bir devlet olamadığını ve olamayacağını da ortaya koydu. IŞİD'den farklı davranmadıklarını gösterdiler. Sahadaki infaz görüntüleri geliyor sürekli ki bunlar HTŞ üzerindeki baskıları artırırken SDG'nin masada elini güçlendirebilir. ABD'ye SDG'nin gücünü sisteme yedirmenin ne kadar riskli ya da hatalı olacağını belki anlatma fırsatı bulabilirler. Fakat Amerikan çıkarları şu anda HTŞ'nin SDG ile tahkim edildiği bir Suriye düzeni üzerine kurulu. Öyle anlaşılıyor. Tepkiler, açıklamalar, devam eden politikalar ya da politikadaki istikrar buna işaret ediyor. Şimdilik böyle, yarın değişebilir tabii ki. Burada ABD'nin olası adımlarına dair bazı haberler geliyor. Onlar üzerine biraz durmak lazım. Bunlar spekülatif de olabilir ama fikir vermesi açısından dikkate almak da gerekiyor.
İsrail medyasında bir iddia dolaştı. Buna göre Barak, Colani'nin tökezlediğini belirtip Mazlum Abdi'den Süveyde'de istikrarı sağlaması için SDG'yi devreye sokmasını istedi. Fakat Mazlum Abdi, Colani yönetimiyle işbirliği yapamayacakları yanıtını verdi. Bu teyit edilmiş bir iddia değil ama İsrail'de devletin kontrolündeki bir kanal bu haberi geçti. Fakat doğruysa eğer ABD'nin SDG'yi taşımak istediği yeri ve HTŞ'nin tahkim edilmesi konusundaki niyeti gösteriyor. Barak, Süveyde'deki çatışmaların gölgesinde 19 Temmuz'da Amman'da SDG Başkomutanı, Genel Komutanı Abdi ile bir görüşme gerçekleştirdi. X hesabından görüşmeyle ilgili Birleşik bir Suriye'de bütünleşmeye yönelik somut adımlar tartışıldı dedi. Sonra Süveyde'deki olayların entegrasyon sürecini rayından çıkarmayacağını düşündüğünü vurguladı. Ayrıca önümüzdeki haftalarda entegrasyon konusunda önemli bir gelişme olabileceğini belirtti. Fransızların da Kürt tarafını teşvik etmesini umuyorlar. El Monitor'dan Amberin Zaman'a konuşan kaynaklara göre Barak, Abdi'ye SDG'nin entegrasyonu kabul etmesi için zamanın daraldığını, yanıtta gecikme olması halinde Washington'ın tavrını değiştirebileceğini söyledi. Bu bir uyarı. Fakat Amman görüşmesi 10 gün önce Şam'da yapılan görüşmeye kıyasla olumlu geçti. Malum HTŞ ile SDG arasında Amerikalılar ve Fransızların da dahliyle, arabuluculuğuyla demek lazım, bir toplantı olmuş. Çok kötü geçmişti. Barak'ın bu seferki uslubu daha uzlaşmacı imiş. Taraflar arasında Paris'te Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da katılımıyla bir toplantıda öngörülüyor. El Monitor'un haberi bu yönde. ABD dışişlerinden bir yetkili entegrasyon konusundaki görüşmeler sürüyor diyor. Yani Süveyde meselesi bu konuda bir kesintiye yol açmadı. Öyle anlaşılıyor. Barak, Şam'daki toplantıdan sonra HTŞ'yi övmüş, SDG'yi suçlamış, ABD'nin sonsuza kadar bakıcılık yapamayacağını söylemişti. Federal çözümü reddederek tek Suriye, tek ordu ve tek hükümet prensiplerine göre entegrasyondan başka bir yol olmadığını savunmuştu. Bir anlamda yol Şam'a çıkıyor demişti. İsrail de bombardıman eşliğinde Şam'la işte yürüttüğü pazarla Kürtlere pazarlığın içine Kürtleri fazla dahil ediyormuş gibi bir görüntü sunmuyor. İsrail'in koşulları tamamen Güney Suriye'de tampon bölge kurma planlarıyla ya da hedefleriyle sınırlı. Bu konuda Suudi kanalı El Hades bir haber geçti. Kanala göre İsrail ve Suriye, Süveyde'deki çatışmaların ardından güvenlik görüşmelerine yeniden başladı. Bakü'de yapılmıştı en son. Hemen Süveyde'deki olaylardan önce birkaç gün önce gerçekleşmişti. Görüşmelere Türkiye ve ABD arabuluculuk yapıyor. İsrail'den bir heyet yakında tekrar Bakü'ye giderek HTŞ heyetiyle masaya oturacak. Anlaşmanın son durumunu gözden geçirecekler. Kanala konuşan kaynaklara göre İsrail şu aşamada Suriye'deki hava saldırılarını durdurmayı taahhüt etmiyor. Buna karşılık sınır boyunca askersizleştirilmiş bir bölge kurma planında ısrar ediyor. Yani tampon planında. Esad rejiminin düşmesinin ardından işgal ettiği bölgede askeri varlığının kalıcı olmasını talep ediyor. Yani görüşmelerde işgal ve tamponun Şam tarafından kabul edilmesini dayatıyor. Şimdi yani ayrıca Suudi kanalına konuşan kaynaklar, İsrailli bir heyet mutabakata son şeklini vermek üzere Azerbaycan'a gidiyor ve Süveyde meselesi de çözülmek üzere diyor. Süveyde'deki ateşkes işte tam olarak uygulanabilmiş değil. Tahliye operasyonları var. Bu da HTŞ üzerinde ayrıca bir baskı oluşturdu. Oradaki Bedevi aşiretler tahliye ediliyor diye. Kaynaklar ayrıca krizle ilgili Türkiye-İsrail arasında bir iletişim hattı olduğunu da vurguluyor. İsrail'in fiilen dayattığı tampon bölge öyle az bir bölge değil. 235 kilometre karelik bir alanı kapsıyor. Yaklaşık 80 kilometre uzunluğunda 500 metre ile 10 kilometre arasında değişen genişliğe sahip bu bölge. Bu alan 67'den beri işgal altındaki Golan Tepelerini Suriye'nin geri kalanından ayıran ateşkes hattı boyunca uzanıyor. 3 vilayet bu tampon bölgenin hedefinde. Tampon bölge planının hedefinde demek lazım. Ve İsrail Genelkurmay Başkanı Zamir de Suriye'nin stratejik yetenekler kazanmasını engellemeye ve zayıflatmaya devam edeceğiz ve hareket özgürlüğümüzü koruyacağız diyor. Hareket özgürlüğü hem karada hem havada. İstediği yerde istediğini vurma özgürlüğünden bahsediyorlar. İsrail'in pazarlıktaki parametreleri işte bunlar. Yani belirlediği tampon bölge, Suriye hava sahasının özgürce kendisine açık olması ve dilediği yerde, dilediği zaman saldırı düzenleyebilmesi.
SDG'nin durumu gündeme gelirken Katar'ın finanse ettiği ve Türkiye'ye yakınlığıyla bilinen Middle East Eye haber portalı bir haber geçti. İddiaya göre Türkiye ile ABD SDG yeni Suriye hükümetine entegre olması için 30 gün süre tanıdı. Daha önce de Barak'ın entegrasyonun Ağustos'a kadar tamamlanması yönünde bir mühlet verdiğine ilişkin Arap kaynaklarından haberler gelmişti. Middle East Eye'a konuşan kaynak diyor ki, SDG'ye tüm silahlı birimlerinin Suriye ordusuna entegre edilmeyeceği söylendi. Entegrasyon dışında kalan birimler silahsızlandırılacak ve genel kontrol Suriye hükümetinde kalacak. Şimdi tabii Ankara'daki hükümet kaynakları da burada bir endişeyi paylaşıyorlar. İsrail'in müdahalesinin SDG'yi özerklik taleplerinde cesaretlendirebileceğine dair endişeler varmış. Bunu dile getiriyorlar. Entegrasyon dışında kalacaklardan söz ediliyor burada. Tabii bununla hangi birimleri kastettiğini öngörebiliriz. Bunun başında YPJ yani Kadın Savunma Birlikleri geliyor. Entegrasyon hedef önemli bir hedef, kuşkusuz paylaşılan bir hedef. Her iki taraf da bunun üzerinde duruyor ama HTŞ ile SDG arasında ciddi bir kan uyuşmazlığı da var. Bütün bunlar ademi merkeziyetçi bir yaklaşım olmadan nasıl aşılacak? İki farklı kutup nasıl bir araya gelecek? Merkeziyetçi dayatmayla Süveyde'de işte neler olduğunu gördük. Bölge bir kan banyosuna dönüştü. SDG ise entegrasyon için 30 günlük süre tanındığı iddiasını kategorik olarak reddetti, yalanladı. Süveyde'de işlenen korkunç suçlarla ilgili şoke edici görüntüler geliyor demiştik. Barak Suriye hükümetinin sorumluluğu üstlenmesi gerektiğini de söylüyor. HTŞ'ye destek sürerken biraz yani eleştirmeleri ya da baskı kurmaları da gerekiyor kuşkusuz. Bu çift yönlü bir oyun. Fakat Colani yönetiminden devlet gibi davranmalarını beklemeleri büyük bir paradoks. Propaganda ve manipülasyon yapmakta inanılmaz usta kadrolardan söz ediyoruz. Sorumluluğu üstlenmek bir yana suçları örtbas etme konusunda da son derece mahirler. Bunu sahildeki katliamlara yaklaşımlarından da görüyoruz. Uluslararası toplumdan gelen baskılar üzerine Colani'nin talimatıyla Suriye Soruşturma Komisyonu kurulmuştu. 4 ay sonra bir raporla çıka geldiler. HTŞ'yi aklayan bir rapor sundular.
Aksi de beklenemezdi açıkçası. Bugün basına özetle sunulan rapora göre komisyon 33 farklı bölgeyi ziyaret etti. 938 kişiyle görüştü. Mart'taki olaylarda çoğu sivil ve 90'ı kadın olmak üzere 1426 kişi öldü. Bunlar isimleri tespit edilen kayıplar. Komisyona göre katliamlar yaygın olmasına rağmen organize değildi. Çoğu cinayet ideolojik sebeplerden değildi, intikamdan kaynaklandı. Yani burada videolara da yansıyan, kurbanların ifadeleriyle de sabit olan mezhepçi motivasyon görmezden geliniyor. Rapora göre 6 Mart'ta düzenlenen saldırılarda 238 güvenlik görevlisi öldü. Hastaneler dahil kurumlar hizmet dışı kaldı. Güvenlik güçlerine saldırılarda devrik rejim unsurlarından oluşan El Fulul adlı grup öne çıkıyor. Bu gruba mensup 265 kişi suçlu olarak, zanlı olarak tespit edilmiş. El Fulul'un sahil bölgesinde mezhep temelli bir devlet kurmayı hedeflediği öne sürüldü. Şimdi burada öncesinde Alevileri hedef alan saldırılar, tacizler, aşağılayıcı muameleler hiçbirisi bir başlangıç noktası olarak ele alınmıyor. Başlangıç noktası olarak Esad yanlılarının, eski ordu mensuplarının vesaire düzenlediği 6 Mart'taki saldırılar ele alınıyor ki o saldırılardan hemen önce köylere baskınlar düzenlenmişti vesaire. Şimdi devam edelim raporda. 7 Mart'ta hükümet saldırılara karşı yeniden düzen kurmak amacıyla düzenli birlikler ve halk cephelerinden oluşan unsurları gönderdiği not ediliyor. Rapora göre yaklaşık 200 bin silahlı adam harekete geçerek söz konusu bölgelere yöneldi. Hırsızlık, tecavüz, cinayet gibi yaygın ama örgütlenmemiş ihlaller yaşandı. 480'den fazla kundaklama saldırısı tespit edildi. Bu suçlarla ilgili 298 şüpheli ortaya çıktı ya da onların isimleri belirlendi. Bunlar savcılığa verildi. 37 kişi de tutuklandı. 200 bin kişinin sahile akın ettiğini, köyleri dolaşarak katliamlar yaptığını aslında raporda söylüyor ama topu topu 298 şüpheli tespit edilmiş. Ve bunların da 37'si tutuklanmış. Komisyon Suriyeli komutanları tamamen aklıyor. Rapora göre Suriyeli komutanlar dediğim HTŞ'nin kontrolündeki Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı güçleri.
Yani onların başındaki isimler. Rapora göre işlenen suçlarla ilgili emir veren komutan yok. Ama suçları durdurmaya yönelik emirler var. İşlenen suçlar planlı değildi. Komite Başkanı Cuma El-Enzi komitenin aylardır yaptığı tüm çalışmalarda Suriyeli bir kadının kaçırıldığına dair tek bir ihbar alınmadığını söylüyor. Kaçırılan Alevi kadınlarla ilgili geniş bir program yapmıştım ben birkaç hafta önce. Reuters haber ajansı kaçırılan kadınlardan 33'ünün isimlerini tespit edip bunların aileleriyle görüşmeler yapmış ve bunu haberleştirmişti. Bu kadınların yaşları 16 ile 39 arasında değişiyor. Bu konuda kampanya yürüten aktivistlere göre ise Mart'tan itibaren Lazkiye, Tartus, Banyas, Humus ve Hama'da 90 ila 120 kadın, 90 ile 120 arasında değişen sayıda kadın kaçırıldı. Ama komiteye tek bir şikayet gitmemiş. Alevi katliamının üzerine böylelikle de işte görüldüğü gibi katliamın üzerinde böylelikle de kapatıyorlar. Adli soruşturmalardan göstermelik bazı cezalar da çıkabilir. Fazlası da beklenemez. HTŞ Alevi katliamından kolayca sıyrıldığı için bu suçları Süveyde'de de tekrar etme cesaretini gösterdi. Ve orada da herhangi bir şekilde bir komisyon kurulursa farklı bir yaklaşım ya da farklı bir rapor beklenemez. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.